Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün de Ömer abinin misafiriyiz. Ömer abi küçükbaş hayvancılıkla uğraşıyor. Gördüğünüz gibi turp dalını getirmiş koyunlara. Evde bu şekilde bakıyor.
Bahçe duvarından açtım, bahçe duvarından açtım, sarmaşık güllere dolaştım, sarmaşık güllere dolaştım.
Ömer abinin koyunları da yeni yeni kuzlamaya başlamış.
Ben haberi yok, gene de bir gidelim.
Öptüm sevdim, halelleştim, öptüm sevdim, halelleştim.
Yo, bir şey yok. Koyunlarla ilgili insan ama.
Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mail oldum gonca güle, acem şalı ince bile. Bir bakışta yaktın beni, bir bakışta yaktın beni, derdinen bıraktın beni, derdinen bıraktın beni.
Evet, köyümüzde de e, üç dört hane bu şekilde küçükbaş hayvancılık yaparak geçimlerini sağlıyorlar.
Yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni.
Köyümüzün merası var ama yağışların olmadığından dolayı
Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele.
koyunların yiyecekleri ot olmadığı için evde bu şekilde.
Mayıl oldum gonca güle, acem şalı ince bile.
Kadirli'nin de turpu meşhur, bildiğiniz gibi Turplar Vadisi olarak geçiyor. Ve şehirdeki, büyük şehirdeki insanların manavdan aldıkları turp, turpun bu da dalları.
Yeter naz eyleme bana, yeter naz eyleme bana. Gel göreyim kana kana, gel göreyim kana kana. Aşık oldum gülüm sana, aşık oldum gülüm sana. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mayıl oldum gonca gül.